YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2020'nin en iyi 15 yerli filmi listemi paylaşıyorum. Bu liste oluşturulurken 12 tanesi, filmlerin 12 tanesi dijital ve fiziksel vizyondan, 3 tanesi ise bonus olarak vizyon dışı festivallerde açılmış filmler arasından seçilmiştir. Rukent Tekeş'in yönettiği Eter, Burak Çevik'in yönettiği Aidiyet,
Sahibi burada olsun. At da böyle kenarda yürüyor olsun böyle. Sahibi elindeki
Caner Özyurtlu'nun yönettiği Biz Böyleyiz,
Adını ne koydunuz?
Nüfusa Mehmet diye yazdık ama aklı erdiğinde kendi karar verecek.
Neye?
İsmini?
Ezel Akay'ın yönettiği 9 Kere Leyla,
Gelse sizin aklınızı çeliverse. Ne yapalım biliyor musun?
Ercan Kesal'ın yönettiği Nasipse Adayız,
Demek istediğim bu.
Doktor Kemal ben.
Can Evrenoğlu'nun yönettiği Peri Ağzı Olmayan Kız,
Sevmem.
Küçük, sakat, eksik.
Onur Bilgetay'ın yönettiği Eltilerin Savaşı,
Çok bakmayın kız, gözünüz kalır. <laughs> Şaka şaka bakın. Yakından bak.
Ozan Açıktan'ın yönettiği Yarına Tek Bilet,
Diyorum ki çok
Başaran Şimşek'in yönettiği Hashtag, Özkan Yılmaz'ın yönettiği Soluk,
Dozunu ayarlamak önemli.
Yemek ısındı.
Orçun Behram'ın yönettiği Bina,
Yanılıyorsunuz. Güç kaderimizdir.
Cem Yılmaz'ın yönettiği Kara Komik Filmler 2.
Bu ne tip be?
Gerçek değil ya, zombi.
Moskova Film Festivali'nde açılan Erdem Tepegöz'ün yönettiği Gölgeler İçinde, Vision du Réel Film Festivali'nde açılan Serdar Kökçeoğlu'nun yönettiği Mimaroğlu, Venedik Film Festivali'nde açılan Azra Deniz Okyay'ın yönettiği Hayaletler.
Buna mı sorsan acaba?
Size göre 2020'nin en iyi yerli filmleri hangileri? Görüşlerime katılıyor musunuz? YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.